Aslıcığım, hani gül reçeli bilirsin, ben gül reçelini pek severim.
Ay biliyorum hayatım, bilmem mi? Ama biliyorsun evde fazladan üç boğaz olduğu için e, onlar yiyip bitiriyorlar tabii. Onlar da çok seviyorlar galiba gül reçelini.
Aman hiç problem değil. Söylerim Zülfikar'a, bugün iki kavanoz alıverir.
Alır tabii canım, alır. Yani çocukcağız her gün dükkana gidiyor zaten.
Olsun. Aslında biz çocukların yemek yemesinden sadece memnun olmalıyız. Açarım bugün Ayvalık'a bir telefon, yarın bir teneke zeytin masamızda.
Uzun zamandır bizim üç bacaksızın ebeveynlerine uğramamıştım. Bakalım ne yapıyorlar?
Hayır yesinler tabii, onun için bir şey demiyorum yani ama tereyağı da yok. Hayır tereyağının tadını unuttum biliyor musun? Çünkü bizim kızlar hani yesinler tabii, yemesinler demiyorum. Gençler yiyecekler falan tabii ama şişmanlarlar diye korkuyorum. Gece yatmadan önce iniyorlar mutfağa, böyle ekmek dilimlerini sürüyor, sürüyor, sürüyorlar, sürüyorlar. Tıkıştırıyorlar ağızlarına, yatıyorlar hayatım.
Ben tereyağını hiç sorun etmiyorum. Ayrıca senin de çok tereyağı yememeni öğütlerim çünkü kilo yapar.
Hı? Hey Allah'ım şuna bak. Söz konusu o kızlar olduğunda Polyanna oluyor. İnanılır gibi değil yani. Hiçbir şekilde onlara toz kondurmuyor. Neden? Çünkü kendi akrabaları. Kendi alıp getirdi onları bu eve. Bu zamanda kim yapıyorsa sanki böyle bir şeyi. Böyle büyük bir evimiz olmasaydı ve maddi durumumuz kötü olsaydı bizimle kalamazlardı. Ay işte zengin olmanın da böyle kötü yanları var.
Bu çok doğru bir tespit Aslı. Evet. Eğer, eğer siz zengin olmasaydınız o üç küçük bacaksız da bu durumdan çok rahatsız olacak ve sizin yanınızdan gidecek, sizi terk edeceklerdi. O yüzden sizin zengin olmanız değil, çok hızlı bir şekilde fakirleşmeniz gerekiyor. Sizi fakirleştirmem lazım aman. Ha, evet, evet. Bunun en güzel yolu milletine bulaştırmak. <laughs>
Aslı, bir kere de söyle bakayım, tabakta kaç tane siyah zeytin var? Eğer doğru sayıyı bilirsen yüz Y T L kazanacaksın benden.
yüz Y T L. <laughs> Tatlım ne diyorsun? <laughs>
O demiyor Aslı, ben diyorum. <laughs> İkinci bir şiire kadar kocan Ekrem manyağı oldu. <laughs> Evet, evini, her şeyini kaybedeceksin ama çocuklardan da kurtulacaksın.
Hadi hadi söylesene bak, ama yanlış sayı söylersen o zaman da harçlığından yüz kağıt keserim.
E, Ekrem'cim biraz tuhaflaştın hayatım sen. İyisin değil mi? Bir hallendin böyle. Ha?
Ben diyorum ki on altı tane var. Sayıyoruz. Dın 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 dın. on üç. Kaybettim. Al bakalım yüz Y T L'ni.
Aa. <laughs> Ay ne güzel bir şeymiş bu canım böyle. Aa.
Hmm, ah fani insanoğlu. O kadar acele etme Aslı. Belki de çok güzel değildir. <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Küçük bir zam yaptık abi. Otopark ücreti sekiz Y T L oldu.
Tüh, ben on tahmin etmiştim, sekiz kaybettim. Dur bir dakika. Avucumda kaç liralık bir banknot var? Eğer bilemezsen bütün bir sene bedava park ederiz. Ama eğer bilirsen araba senin.
Araba mı?
Ekrem Bey ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Sen karışma Zülfikar, bir dakika. Kaç liralık banknot?
Ekrem Bey ne yapıyorsunuz, ciddi misiniz ya?
Ciddiyim canım, sen karışma benim işime, şaka falan yapmıyorum ben, evet.
yirmi Y T L.
Evet, kaybettik. Al bakalım. Ver anahtarları. Ver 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 ver. Al bakalım, araba senin.
Araba mı?
Ekrem Bey şaka değil mi? Şaka şaka. O sabahları ben...
Ha. Hayır canım, şaka maka değil. Borcu namus borcudur Zülfikar. Kaybettin mi vereceksin.
Araba benim mi? Gerçekten.
Şş, alırım ben çıkışta alırım anahtarı çıkışta. Tamam. Arabayı bir yıkatıver. Hadi Ekrem Bey.
Bu mu, bu mu, yoksa bu üstündeki mi Esra'cığım? Ama bence üstündeki çok yakıştı.
Bence de çok güzel oldu aşkım.
Tamam, hangisini beğendiyseniz o olsun.
Ee, peki sen beğenmedin mi yavrum?
Ne fark eder ki anne? Ha bu gelinlik, ha o.
Ne fark eder olur mu? Gelinlik bu.
Tabii ya, insan hayatında kaç defa evlenir aşkım? Üç bilemedin dört.
<laughs> İlahi Mert, ay bu çocuk beni öldürecek. <laughs>
Beni de.
Aşkım içine sinmediyse başka bir model bakalım.
İstemez Mert. Gelinlikse gelinlik işte. Zaten aile arasında olmayacak mı nikah? Bana kalsa gelinliğe bile gerek yok ama.
Oldu. İstersen bikiniyle çık nikah memurunun karşısına.
Bana kalsa kefenle çıkardım ama.
Esra. <laughs> Mert evladım, bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii Mualla teyzeciğim, ben aşağıdayım.
Evladım, yavrum niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum anne?
Surat ediyorsun. Çocuk her şeye rağmen seninle evlenmek istiyor. Bir teşekkür edeceğine.
Kusura bakma anne ama kimseye mavi boncuk dağıtacak halim yok. Söz verdim, tutuyorum işte sözümü. Hadi karar verelim, hangisi olacaksa olsun.
Ekrem Bey nereye?
Ben kahveye gidiyorum, biraz kağıt oynayacağım.
<laughs> Efendim yapmayın, bir sürü toplantımız var. Bugün K D V günü.
Tamam, hepsi hesaplar bunun içinde. Git bankaya, K D V'leri yatır, her şeyi hallet. Ben kağıt oynayacağım.
Ekrem Bey. Ya bu adama nereden geldi bu hastalık ya? Allah Allah.
Flash Royal. <laughs> Evet, yeni oyun, yeni paralar.
Ne o? Paralar suyunu çekti galiba birader.
Şeytanların bugün bol değilmiş galiba. Başka birini alalım buraya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne Zülfikar?
Ekrem Bey ne oldu?
Canım biraz kağıt oynadık, kazandık, kaybettik, bir şeyler oldu. Çağır asansörü, toplantım var, çabuk. Hadi.
Ha dur, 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 basma. Seninle bir kaçıncı kata çıkacağını bileceğim, tamam mı?
Nasıl yani? Pardon ama anlayamadım.
Bak anlatayım. Bence sen altıncı kata çıkacaksın. Eğer ben haklıysam, ben kazanırsam bin Y T L'ni alırım. Yoksa ben sana bu laptopu veririm. Kaça çıkıyorsun?
Ekrem Bey Allah aşkına.
Anlaştık. Sekizinci kata çıkıyorum.
Tamam, kaybettik. Al bakalım, al bakalım laptopu. Kazandı bir kere. Hadi hayırlı olsun, buyur.
Sağ ol. İçinde kayıtlı şeyler var mı?
Sadece şirket e, bilgileri var, başka da hiçbir şey yok. Merak etme, hadi hayırlı olsun.
Sorun değil. Silerim ben onu.
Hadi güle güle, hayırlı olsun.
Ya güven, güvenliğe bırak onu ya. Ya Ekrem Bey. Ya nereden geldi bu size ya?
Hiç bu kadar geç kalmazdı.
Cepten aradık mı?
Evet aradım ama sanırım bir yanlışlık var. Telefona bakan kişi ben bu telefonu kazandım. Bu benim telefonum diyor.
O zaman biraz daha bekleyelim, gelmezse biz toplantıya başlarız artık.
Bekliyorsunuz, doğru mu?
Aa, ayakkabılarınız yok sizin.
Bir dakika. Ayak numaramı bilene pantolonumu veriyorum. Ama eğer bilemezseniz iki yüz ellişer Y T L'nizi keserim, tamam mı?
Siz iyi misiniz Ekrem Bey?
İyiyim iyiyim, gayet iyiyim.
Peki o zaman tekliflerinizi görelim.
Hepsi laptopumda sunum olarak hazırdı ama asansörde kaybettim şimdi.
Asansörde mi kaybettiniz? Ufacık asansörde bir laptop nasıl kaybolur?
Gayet kolay. Asansöre bir adam bindi. Adamda tam altıncı kata çıkacak tip vardı ama sekizinci kata çıkacakmış. İddiaya girdik, laptopu verdim. Neyse boş verin şimdi toplantıyı. Beyler, sıkı bir pişpirik partisine ne dersiniz ha? Papaz kaçtı da olur. Yalnız papaz kimde kalırsa diğerlerine ellişer Y T L öder. Mutabık mıyız? Hadi.
Ekrem'cim hala inanamıyorum ya. Bileklerimi keseceğim, ağlamak istiyorum. <laughs> Hayır yani gittim mağazaya, düşünebiliyor musun? Kredi kartımı kullanamıyorum yani. Kapatılmış, kapatılmış, kapatılmış. Ay oradaki herkese rezil oldum hayatım, rezil oldum. Hayır altı yüz dört yüz liralık alışveriş değil mi ya? Vermiyor, vermiyor işte.
Haklısın karıcığım. Kredi kartlarında geçici bir sorun yaşıyoruz. Ama yarın bankaya gider hepsini hallederim. Zaten büyük borçlarım var. Kredi çekeceğim, onu da hallederim.
Borç? Ne borcu?
Sen yabancı değilsin. Borcu.
Ne? Ne ne ne? Aa Ekrem'cim sen başladın. Yoksa Kıbrıs'a, Las Vegas'a falan mı gittin? Hem de bensiz ha?
Hiç alakası yok. Hiçbir yere gitmedim. Asansörde oynadım, otoparkta oynadım, kahvehanede oynadım, sokakta oynadım.
Delirdin mi sen Ekrem? Ne, ne yaptığını farkında mısın?
Farkındayım. O kadar büyük bir şey kaybetmedim canım. Laptop, cep telefonu, saat, ceket, bir de kapıdaki araba.
Aa, abi şimdi, şimdi bayılabilirim gerçekten.
Ay, bir de evi ipotek ettirdim.
Artık bayılıyorum. Üç, iki, bir.
Boşaltmanız ve teslim etmeniz için.
Beyefendi yapmayın, gözünüzü seveyim. Biz iki günde nasıl toplanıp da gideceğiz bu evden? İşte size şöyle bir e, on yıl kadarcık bir süre verseniz de toparlanıp sığışıp gideriz işte. Ha?
Güldürmeyin bizi. İki gün verdiğimize dua edin. Ev resmi olarak bizim artık.
Sizden son bir şans istiyorum.
Ne istiyorsun? Şans istiyorsun öyle mi? Ne diyorsun Ekrem?
<laughs> Ben biliyorum ne şansı.
Ya ne oluyor burada? Ya galiba Ekrem amca kötü durumda.
Ne şansı istiyorsunuz bizden?
Bir dakika. Son bir oynayacağız. Bu Çekmeköy'de rahmetli annemden kalan otuz dönüm arazinin tapusu. Eve karşılık bunu koyuyorum. Son bir oynayacağız.
Hayır Ekrem, yapma bunu, gözünü seveyim, artık oynama. Yetmedi mi? Bitmedi mi? Bitmedi mi?
Aslı sana söz veriyorum. Son kez bir daha hiç oynamayacağım.
Evet, oynamayacaksın. Çünkü oynayamayacaksın canım. Bu kaybettiklerinle beraber kaybedecek hiçbir şey kalmayacak artık, anladın mı? Buna ben de dahilim tabii.
Sen de beni terk mi edeceksin?
Hı? Var mısın iddiasına?
Peki, kabul ediyoruz.
<laughs> Kaybedeceksin Ekrem. Kaybedeceksin. Böylece çok fakir olacaksın ki kızlar senin yanında kalamayacak. <laughs>
Ya kızlar durum çok kötü.
Hemen Selena'yı çağıralım.
Hadi mutfağa. S L Selena, Selena.
Na
Selam kızlar.
Selena, acilen yardıma ihtiyacımız var.
Ekrem amca çok zor durumda.
Tamam tamam, biriniz anlatsın.
Ya tamam. Ya Ekrem amca birdenbire bağımlısı oldu ve şu anda her şeyi kaybetmek üzere.
Aa, yani bu çok tuhaf. Nerede ki şimdi?
Oyun çok basit. Zar al. Zarların toplamında hangimizinki fazlaysa o kazanır. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yani şeytanın bol olsun denir ya. <laughs> O yüzden bu oyuna müdahale etmek zorundayım. <laughs> Ama maalesef Ekrem'e yardım etmeyeceğim. <laughs>
Bir dakika. Önce hangimiz atalım? Siz mi ben mi?
Ben atacağım.
Ne oluyor be?
Hiçbir şey olduğu yok. Sadece hile yapılmasını engelliyorum, o kadar.
Aa, Selena, Selena, ne işin var burada be? Buna da karıştı.
Altı beş, çok iyi.
Ya Selena altı beşten en büyük zar altı altı. Yani Ekrem amcanın bu zarı atması da çok zor.
Selena, Ekrem amcamın altı altı atmasını sağla sihirle lütfen.
Ya evet Selena, lütfen amcamın kaybetmesini engelle.
Aa, al işte gördün mü?
Altı altı biz kazandık.
Ay, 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 Ay bu sefer sevinçten gidiyorum ben. Üç, iki, bir.
Yuh be, ne şans be.
İnanılır gibi değil.
Bir dakika, hayır Aslı'cığım. Artık söz veriyorum. Bu son defaydı. Tamamen bitti. Bak, çok kesinlikle anlıyorum ki şey ne kötü bir hastalıkmış. Bunu ancak anladım. Alın teriyle, emekle kazanılan paranın yanında sözü mü olur? Hem para kazanılmıyor, hem kazansan da kalıcı olmuyor. Bundan sonra beni yazı tura atarken bile görmeyeceksiniz. Söz.
Söz mü?
Söz.
Var mısın iddiasına?
Yokum.
Ay canım kocam benim. Ay ben seni seviyorum.
Senden nefret ediyorum Selena. Nefret, nefret.
Aa ne tesadüf. Ben de senden.